Selamun aleyküm arkadaşlar. Parçalıyı giydik. Heyecan, coşku tavan yapmaya başladı. Yıldızların altında keyifli bir sohbet için, 10 numara bir sohbet için. Sohbetin mevzu biraz tatsız ama olsun arkadaşlar, olsun. Muhtemelen Galatasaray'a yapılacak olan çakallığın önünü kesmek için, uygulanmak için bir takım operasyon numaraları çekiliyor. Galatasaray üzerinde hani bugüne kadar uyguladılar ya, Galatasaray'ı böyle parça parça doğradılar ya, bir takım tezgahları, abidik gubidik numaraları nerede uyguluyorlar? Kimin üzerinde deniyorlar? Galatasaray'ın üzerinde. Şimdi bu asıl mevzumuz şu. Adana Demirspor Galatasaray maçını yönetmek üzere ben ihtimaller içerisinde en sonda gördüğümü en başa çekmişler. Halil Umut Meler'i Adana Demirspor Galatasaray maçına vermişler. Ben sadece size Halil Umut Meler'in son iki sezonda yediği haltları, daha doğrusu Galatasaray'a nasıl hani kuralları değil de aldığı talimatları uygulayan bu Halil Umut Meler'in nasıl bir tetikçi olduğunu ki sizler zaten biliyorsunuz, onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar lütfen sizler de bu sohbeti paylaşın. Lütfen. Ben çünkü genelde bu paylaşım muhabbetlerini sonlara bırakıyorum. Sonlarda da fazla dikkat çekmiyor anladığım kadarıyla. Arkadaşlar ne olursa olsun bakın hani abone olma falan filan. Ta yıllardan beri hep söylüyorum yani abone olmak benim derdim, abone sayımı artırayım vesaire değil. Şunun için abone olmayı mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. Ne kadar çok Galatasaraylı kardeşimize ulaşırsak o kadar etkimiz, gücümüz iyi olur. Evet, ben etkili bir takım yerlere benim sohbetler gidiyor. Bir numara nokta atışı olarak hani Galatasaray'ın içindeki hani gitmesi gereken yerlere, ulaşması gereken yerlere ulaşıyor ama bir de sessiz çoğunluk diye adlandırdığımız siz değerli Galatasaraylıların da bu biz en azından ben ve benim gibi muhabbet yapanların kanallarına abone olarak onlara destek vermenizde fayda var diye düşünüyorum. Tabii tercih sizin. Abone olursanız, beğenirseniz bizim elimiz güçlenir. Elimiz güçlendikçe de paylaştığımız mevzuların etkisi artar. Bu arada madem ki biz bir aileyiz arkadaşlar, bir avuçta olmamıza rağmen yine evet güçlü bir aileyiz. Sizi bilgilendirmek istiyorum. Şimdi biz bir ofis alanı oluşturduk. Güzel bir yerimiz oldu aslında. Hani bizim var ya bir de Ordu'nun güzelliklerini anlattığımız Konuşan Ordu TV diye güzel bir kanalımız var orada. Hakikaten turizmle ilgili vesaire vesaire bütün güzellikleri paylaşıyoruz. O vesileyle de güzel bir ofis oldu. Böyle birkaç katlı güzel bir ofis. Fakat ofiste bazen zaman zaman ben sohbetleri orada yapıyorum. Aslan TV'nin Sohbetlerini orada yaptığım zaman bizim yani kendi kanalımızın Aslan Şampiyon TV'nin sohbetlerinde bana diyorsunuz haklı olarak abi görüntü kirliliği var, kablolar görünüyor, görünmesin veya ne bileyim işte televizyon biraz yüksekte onu aşağı indir. Evet, dediklerinizin hepsine katılıyorum. Yani ilgisiz kaldığımı zannetmeyin. Bu konuyu da burada onun için açıyorum. Arkadaşlar onların hepsinin farkındayız ama inanın bana ya 3 metre öbür tarafa bir priz çektirmek için buradaki ustaları getirmeye kimsenin gücü yetmiyor. Adamlar kendi istedikleri saatlerde geliyorlar. Sen parasını alıyor adam geldiği zaman ama işi abi kendi istediği saatte yapıyor. Aslında orada çok güzel bir ofis alanı, ben Galatasaray muhabbetlerimi yapmak için aslında orası değil. Bir yan tarafı var. Göreceksiniz onu. Bana en son şunu dediler: abi 1-2 Ekim senin bütün sorunlarını gidereceğiz. Ekranları koydurdum, her şeyi koyduruyorum. Çok daha farklı bir ortamda, biraz böyle güzel bir masanın etrafında güzel güzel sohbetlerimizi yapacağız. Yerden göğe kadar haklısınız. O görüntü kirliliği, o kablolar vesaire, televizyon yüksekte bir takım sıkıntılar, ses problemi tam yeteri kadar olmuyor. Şurada olduğu gibi olmuyor. Hepsini onların halledeceğiz. Bunu da burada hatırlatma nedenim arkadaşlar, sizlerin şikayetlerine ilgisiz kaldığımı sanmayın diye. Mevzuya dönelim. Mevzumuz arkadaşlar 8. haftada oynanacak olan Adana Demirspor Galatasaray karşılaşması. Ve bu karşılaşmada görev yapacak olan, düdük çalacak olan hakem Halil Umut Meler ya da başka bir ifadeyle söyleyelim, malum tetikçilerin başı, şahı Halil Umut Meler. Şimdi bu Halil Umut Meler'in nasıl bir hakem olduğunu sadece son iki sezonda yönettiği iki tane Galatasaray maçında sizlere net bir şekilde göstereceğim. Ki sizler zaten bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse zaman zaman çekime ara vermek durumunda kalıyorum. Çünkü önemli telefonlar geliyor ve gelen telefonların hemen hepsi de Halil Umut Meler ile ilgili benim bir sohbet yapıp yapmayacağımı soruyorlardı arkadaşlarım. Çok da etkili arkadaşlar. Galatasaray Kongre üyeleri bunların <laughs> çoğu da soruyorlar. Bu tetikçiyi niye Galatasaray maçına verdiler? Şimdi arkadaşlar Halil Umut Meler'in Galatasaray maçına niçin verildiğini herhalde hepimiz biliyoruz. Yani bunun manasının ne olduğunu biz biliyoruz. Ne anlama geldiğini de biliyoruz. Şöyle söyleyelim dilerseniz. Bakın bu Halil Umut Meler Galatasaray'ın son iki sezonunu nasıl toprağa gömdü arkadaşlar. Hatırlayın, Beşiktaş'a Galatasaray hani şampiyonluğu bir gol farkla kaptırdı ya. O sezona bir bakın. O sezon Ankara'da oynanan Ankaragücü Galatasaray karşılaşmasına bir gidelim arkadaşlar. Gidelim bakın orada neler oldu. Siz benden daha iyi hatırlıyorsunuz.
Maçın daha başlarındaydı yanılmıyorsam, ilk yarıda mıydı neydi? Arda'nın dizinden seken bir top, yani eline geldi. Elde tam da açık değil. Şöyle dizinden sekti. Top şuraya geldi. Buna penaltı verdi bu arkadaş. Buna penaltı verdi arkadaş. Olacak iş değil. Gittiler, baktılar, ölçtüler, biçtiler abi. Vardakiyle, oradakiyle, buradakiyle bu pozisyona penaltı çaldılar. Bundan sonra da bir daha böyle bir penaltı verilmedi. Ve neden verilmediği, hatta adamın eli böyle açık, dizinden geliyor, bilmem işte orasından, vücudundan geldi diyor. Peki Arda'nın dizi ya da baldırı vücut değil mi? Ama Galatasaray söz konusu olunca değil oluyor. Galatasaray penaltıdan golü yiyor. Hiç unutmuyorum, 57. dakika, o dakikaya kadar ki o maça kadar Mustafa Muhammed harikalar yaratmış. Galatasaray çok iyi bir seri yakalamış. 8 maç arkadaşlar, bakın 8 maç Galatasaray Ankara'ya gidene kadar, ki Ankara'da o zaman işte Ankara Gücü'nü, ki Ankara Gücü o sene de küme düştü ayrıca. Hikmet Karaman çalıştırıyor. Hatırladınız değil mi? Hikmet Karaman'ın çalıştırdığı Ankara Gücü de o sıralarda tamam şöyle oluyor böyle oluyor ama sonuç itibariyle arkadaşlar bakın burada şimdi hem Arda'nın, bakın bu pozisyonu göstermek istiyorum size. Göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın ya. Pozisyon bu. Arda'nın top nerede görüyorsunuz? Ayağını kaldırıyor. Oradan işte dizinin hemen oradan top sekip eline geliyor. Eli de bir penaltıya neden olacak kadar açık değil. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gördünüz. Şimdi bu tablo Galatasaray'ın aleyhine penaltı olarak sonuçlanıyor. Dediğim gibi bundan sonra da bir daha böyle bir penaltıyı asla biz hiç görmedik arkadaşlar. Çalmadılar çünkü böyle bir penaltı olmadı. Şimdi başka bir pozisyon daha var. Şimdi oraya geleceğim. Bir başka tetikçi yine aynı maçta, Ankara Gücü maçında bakın burada Mustafa Muhammed'in dirseğine adamın eli böyle açık top götürürken geliyor İbrahim denen bir provokatör var. Şu anda da bu Eyüpspor'da oynuyor. Ben vallahi Eyüpspor başkanlığının yerinde olsaydım bu adamı transfer etmezdim. Bu futbolcu falan değil, provokatör. Erzurumspor'da Falcao'yu oyundan attırdı bu tip. Bakın Erzurum maçında Falcao'yu oyundan attırdı arkadaşlar. Ankara Gücü maçında da aynı şekilde Muhammed Mustafa'yı oyundan attırdı. Kol açık böyle geldi, vurdu burasını. Oy dedi, attı kendini yere. Halil Umut Meler en azından bunu bakmazlar mı? Görmezler mi? Görürler, bakarlar ama özellikle görmüyorlar, özellikle bakmıyorlar arkadaşlar. Ve buradan kırmızı kartı çıkardılar Muhammed Mustafa'ya. Galatasaray 57. dakikada orada 10 kişi kaldı.
Arkadaşlar az önce de söylemiştim size, Galatasaray o maça gelene kadar da müthiş bir seri yakalamıştı. Bakın şöyle bir şey var. Şimdi biraz daha parladı gerçi ama ben size söyleyeyim. Galatasaray o maça kadar Denizlispor'u 6-1 yenmiş. Deplasmanda Malatyaspor'u yenmiş. Gaziantepspor'u deplasmanda yenmiş. Kendi sahasında Başakşehir'i, Fenerbahçe'yi gitmiş deplasmanda karşıda Kadıköy'de 1-0 yenmiş. Kasımpaşa'yı yenmiş. Alanyaspor'u Galatasaray deplasmanda yenmiş. Erzurumspor'u yenmiş. Böyle bir seriyle arkadaşlar bakalım, evet. Böyle bir seriyle şeye geliyor, o maça geliyor Galatasaray. Ankaragücü deplasmanına gidiyor. Ama gelin görün ki Halil Umut Meler Galatasaray'ın karşısına rakip olarak çıkıyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bu seriyi şimdi burada daha iyi göreceksiniz. Ve seri Ankara'da bozuluyor. Tabi bozulmakla kalmıyor. Galatasaray orada 3 puanı bırakıyor. 8 maçlık seri bittikten sonra Galatasaray malum işte o şampiyonluk gidiyor. Averajla maverajla yanılmıyorsam o seneydi bu maç, o maç. Şimdi Galatasaray orada 2-1 yeniliyor ve Halil Umut Meler bu maçın baş kahramanı. Galatasaray'ın şampiyonluğunu çalan adam. Çalan, tetikçi, baş tetikçi. Peki iş bununla bitiyor mu? Hayır, bununla bitmiyor arkadaşlar. Bu arkadaş, bu Halil Meler denen, Halil Umut Meler denen adam Galatasaray maçlarında melemeye devam ediyor. Hatırlayın, geride kalan sezonun ilk yarısında Ali Sami Yen'de oynanan maçta, tamam Galatasaray kadro, saha, o bu falan yanlıştı, doğruydu. Mustafa Muhammed kenarda oturtuldu, Cagre kenarda oturtuldu falandı filandı. Ama öyle enteresan bir tablo ortaya çıktı ki Galatasaray 1-0 maçı önde götürürken maçın arkadaşlar işte hani Mesut Özil bir top götürüyor, alıyor, beraberlik golünü atıyor ya maçın ilk yarısında, ikinci yarısında hatırlamıyorum tabii. Mesut Özil o topu ki yanılmıyorsam ya Serdar Aziz'di ya İrfan Can Kahveci mi biri faulle %100 ya da Mesut Özil faulle topu Kerem'den alıyorlar ama nasıl bir faul? Yaka paça. Hani hatırlayın karşıda bir maçta Feghouli'ye faul yapılmıştı da Ali Palabıyık maçı devam ettirip Fenerbahçe'yi yenilgiden kurtarmış, beraberlik golünü attırmıştı. Bunlar hepsi aynı soyun yolcusu arkadaşlar. Bunların soyu, sopu, ruhu aynı. Orada Ali Palabıyık kurtarıyor ama şimdi konumuz Halil Umut Meler olduğuna göre Ali Palabıyık'ın orada Fenerbahçe'yi mağlubiyetten kurtarıp maçı berabere bitir diye o Ali Palabıyık hatırlayın. Bu sene de ilk yarıda Trabzon'da Galatasaray'ın böyle dirsek Trabzonlu %100 penaltıyı vermiyor. Bunlar böyle. Bunlar tetikçi. <clears throat> Bunları var ya, Hep derim ya yağlı kazık muhabbeti. Neyse geçelim şimdi. Geldik abi, Galatasaray Ankara'da yeniliyor. Nasıl yeniliyor? Olmayan bir penaltı ve de olmayan bir kırmızı kartla 2-1 Ankaragücü kazanıyor. Galatasaray o sene işi bitiriyor dedikten sonra Fenerbahçe maçına dönüyoruz tekrar. Maç 1-1'e geliyor. Mesut Özil'in hani evin çocuğu, elin çocuğu var ya, kendimi Alman gibi hissediyorum deyip de Türkiye'de yerli statüde oynayan, aynen Ferdi Kadıoğlu tek kelime Türkçe bilmeyen, Emre Mor tek kelime Türkçe bilmeyen, Kasımpaşa'da oynayan Tırpan, bir de şeyde oynayan, ne de Karagümrük'te oynayan babası Beninli, İtalya doğumlu, anası Türk diye abi bir tip, nasıl onlar Türk yerli oynuyorlar ya. Bunlar işte hepsi yerli oynuyor. Mesut Özil de ben yerli oynuyorum, kendimi ama Alman hissediyorum diyen Mesut Özil o golü atıyor ama Türk oğlu Türk Yusuf Demir yerli oynayamıyor. Bakın tezgahı görüyorsunuz. Konudan konu açılınca atlıyorum ama ne büyük dalga dümen, nasıl bir operasyon, nasıl bir puşluk, nasıl bir üçkağıtçılık olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ve bütün bunları Galatasaray yönetimleri, önceki yönetimler biliyordu, çaresiz kalıyorlardı. Maalesef bu yönetim de çok çaresiz kalıyor demiyorum. Çünkü bunlar bir şeyler yapıyorlar. Çok da boş durmuyorlar. Dönen dolapların, çevrilen üçkağıtçılıkların, tezgahların farkındalar. Engel olacaklar inşallah. Mesut Özil'in o faul sonucu kazandıkları topla maçı 1-1'e getirdiğini biliyoruz. Peki sonra ne oluyor arkadaşlar? Sonrası daha rezalet, daha skandal, berbat, felaket bir durum. Çünkü Galatasaray'ın Diagne ile kazandığı bir gol var. Bakın inanılmaz bir gol. Efendim neymiş? Diagne önündekini itiyormuş. Böyle bir şey yok. Eğer önündekini itiyor olsa o zaman yanılmıyorsam Berkan Kutlu'ya Serdar bir gol atıyor. Gol mü atıyor? Penaltılık bir pozisyon var. İki eliyle birden itiyor. İki eliyle birden itiyor. Ona ne faul veriyorlar ne bir şey veriyorlar. Ve %100 penaltılık pozisyon var. Diagne'nin golü iptal ediliyor. Sonra Fenerbahçe bir gol daha buluyor o karambolde. Maçı 2-1 kazanıyor. Ve maçın hakemi kim? Halil Umut Meler. Halil Umut Meler marifetiyle bakın Galatasaray bir önceki sezon şampiyonluğu elinden alınıyor. Bir sonraki sezon Galatasaray böylesine doğranıyor ve ligde ne sıkıntılar yaşıyor, nasıl bir uçurumlara doğru gidiyor. Şimdi bu Halil Umut Meler'i, bu tetikçi <clears throat> Halil Umut Meler'i arkadaşlar nereye verdiler? Adana Demirspor maçına verdiler. Bu bir tesadüf mü? Buna hiçbirimiz tesadüf diyemeyiz. Kaldı ki bu Halil Umut Meler uzun bir dönemde sakatlık geçirdi. Dinleniyordu, işte öyleydi, böyleydi vesaireydi. Şimdi bu Halil Umut Meler Ha, burada şeyi bakıyorum da Mustafa Muhammed'i ve de şeyin Serdar Aziz'in Berkan'ı nasıl ittiğini benim anlattıklarımı anlatıyor arkadaşlar. Şimdi bu Halil Umut Meler'i özellikle gönderiyorlar. Çünkü bu tetikçi, tetikçilikte tecrübeli üstad. Galatasaray'ı daha önce iki sarı lacivertli takımın maçlarında bilinçli, güzel, kasıtlı olarak doğramış. Daha bunun başka maçları da var. Daha başka felaket maçları var da ben sadece bu iki maçtan hatırladığım pozisyonları sizlerle paylaşmak istedim. Asıl mevzumuz hani dün dünde kaldı zaten. Şimdi tabii yeni şeyler söyleme zamanı, yeni şeyler söylüyoruz ama maalesef yeni şeyler söyleyemiyoruz. Çünkü hani bir adam için şöyle söylerler. Bunun yaptıkları yapacaklarının teminatıdır diye. Bunun dün yaptıkları işte bugün yarın yapacaklarının teminatı. Bu adam Galatasaray düşmanı. Bu adam olmayan pozisyonda kırmızı kart çıkarır. Olan pozisyonda işte normal nizami pozisyonlarda golleri vermez. Olan penaltıları vermez. Olmayan penaltıları verir. Orasından burasından pozisyonlarda penaltı uydurur, faul uydurur falan filan. Böyle bir adam. Her tarafı oynayan bir tip. Böyle bir hakem, bu hakemi sanki başka hakem yokmuş gibi Adana Demirspor maçına getirip verdiler. Niye verdiler? Az önce de sordum, tekrar soruyorum. Çünkü buna şu görev verin. Doğra Galatasaray'ı. Galatasaray'ı doğrayabilmek için arkadaşlar böyle bir tetikçiye ihtiyaç vardı. Verdiler. Galatasaray'ı doğrayabilir mi? Doğrar. Çünkü düdük onun elinde. Kırmızı kart gösterir. İşte olmayan pozisyonlarda penaltı uydurur, faul verir. Her şeyi yapar. Adana Demirspor sonuçta Galatasaray'la başa baş oynayacak bir takım, lider takım. Şimdi böyle bir pozisyonda Halil Umut Meler'in bir de Galatasaraylı futbolcuların üzerinde psikolojik bir baskı oluşturacağını da biliyoruz zaten. Ama her şeye rağmen ben Galatasaray'ın ki işte Adana Demirspor'u yok Galatasaray'ın arka bahçesi dediler, o dediler, bu dediler, galeyana getirmek, ortalığı germek, Adana Demirspor Başkanı işte aynen eskiden Rize başkanlarının yaptığı gibi işte prim verelim, çimlere gömeriz, yoldururuz falan, ortalığı gerecekler. Bu arada arkadaşlar sanki bunlar yetmiyormuş gibi bu Halil Umut Meler ataması ki ha bunu da söyleyeyim, ilave edeyim. Bakın göreceksiniz VAR'da da kesinlikle ya Alper Ulusoy olur ya da bu Hakan Ceylan var ya, onu koyarlar. Çünkü bunlar Galatasaray'ı doğramaya and içmişler. Bu Halil Umut Meler'in verilmiş olmasının, atanmış olmasının, TFF tarafından atanmış olmasının mesajı şudur. Ey Galatasaray Biz seni bu senede şampiyon yapmayacağız. Ama bizim bütün tezgahımıza, dalga dümenimize rağmen şampiyon olacak gücün varsa göster kendini manası çıkıyor burada. Abi sen Halil Umut Meler var, herkese var, Galatasaray'a yok. Alper Ulusoy 6 saniye vesaire oturt oraya Hakan Ceylan. Bugüne kadar Galatasaray'ın 6-7 maçta her maçta en az 2 penaltısı verilmemiş. Bilmem ne olmuş. Her türlü dalga dümen, rezillik, üçkağıtçılık almış başını gidiyor. Ondan sonra gel kurtar canını. Yıldız futbolcuların olmuş, o olmuş, bu olmuş. Yusuf Demir'e bunlar tabii ki yerli şeyi ve lisansı vermezler. Verirler mi? Bu kadar puştuğun olduğu, üçkağıtçılığın olduğu yerde. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Bir anda abi Galatasaraylı eski futbolcular bülbül kesildiler. Babel'le başladılar. Burak Elmas dedi. Burak Yılmaz konuşuyor. Ondan sonra Feghouli dava açıyor bilmem ne. Eski futbolcuları bir anda harekete geçirdiler. Çünkü amaçları Galatasaray'ın üzerinden bir takım böyle motivasyonu dağıtmak, Galatasaray'ın havasını dağıtabilme. Adana Demirspor maçını Galatasaray kaybederse bunlar kına yakacaklar. Dertleri o. Çünkü Galatasaray'ı sahada yenmenin artık mümkün olmadığını, kolay olmadığını gördüler. Ben şunu söylüyorum. Galatasaray çok güçlü bir takım. Çok kaliteli bir takım. Kadrosu derin, zengin, kaliteli yıldız futbolcular var. Bu Galatasaray değil, Adana Demirspor'u bir tarafa bırakın arkadaşlar. Ligin, Süper Lig'in karmasını bile <clears throat> yenecek kalitede, kapasitede bir takım. Ama nasıl? Collina gibi, Markus Merk gibi o kıvamda bir hakem yönetimleriyle Galatasaray herkesi yener. Galatasaray'ı durdurmanın tek yolu, tek formülü işte böyle dalga dümen, Halil Umut Meler gibi tetikçileri göndermek, onu göndermek, bunu göndermek, olmayan penaltılar, olmayan kırmızı kartlar verilecek, olanlar verilmeyecek. Galatasaray'ın önü böylece kesilecek. Buna Galatasaray'ın asla ve asla müsaade etmemesi lazım. Bu tetikçileri mutlaka ve mutlaka yağlı kazığa oturtması lazım. Dediğim gibi Babel konuşur. Efendim ben 34 yaşında beni gönderdiler de Mertens. Ulan sen kimsin, Mertens kim? Mertens Napoli tarihine geçmiş. Belçika milli takımında oynuyor. Adam gibi adam futbol oynuyor. Sen kimsin? Yani nesin sen? Geçelim. Burak Efendi konuşuyor. İşte bilmem kimdi, şöyleydi de böyleydi de Türkiye'nin en büyük, en iyi teknik direktörü. Zamanında 3 kuruş yüzünden birbirinizi vuruyordunuz lan. Birbirlerinizin gözünü altına oyuyordunuz. Yok bana prim verdiydin vermediydin diye. He? Milli takımı şeye çevirdiniz anasını satayım. Mahalle kavgası yapan kadınlara çevirdiniz yani. İki kuruş yüzünden. Şimdi o onu övüyor, o onu övüyor. Burak Yılmaz Ve Trabzon'dan Beşiktaş'a gelmeden önce ben birebir biliyorum. Dedi ki Galatasaray beni istese dedi koşa koşa giderim dedi. Ama dedi o beni aldırmaz dedi. Saydırıyordu. Şimdi övgüler yağdırdığı hocasına saydırıyordu o zaman. Neler söylüyordu? Ah kardeşlerim ah. Feghouli'ye gelince, ulan Feghouli, ulan Feghouli, senin yatacak yerin yok he, yatacak yerin yok. Ama seni kim doldurduysa, ha bu arada Selçuk'u da konuşturmuşlar. Selçuk normal güzel şeyler söylemiş. Arada işte Ümit Davala'yla Hasan Şaş Florya'ya Okan Hoca'yı ziyarete gitmişler. Okan, Ümit Davala'nın iyi niyetli olduğuna inanmıyorum. Hasan Şaş eyvallah. Ama ben olsaydım Ümit Davala'yı oraya sokmazdım o Florya'ya. O ayrı dava. Ama Okan Hoca kibarlık yapmış, o ayrı dava. Şimdi bu arada eski yöneticilerden Abdurrahim Albayrak işte kendi iş yerinde geleneksel yemeğinde Galatasaraylıları başkanı Okan Hoca'yı falan bir araya getirmiş. Okan bu arada Adnan Polat vesaire falan. Galatasaray camiası ufak ufak bir kenetlenme yolunda gidiyor. İşte bu dalga dümenci tetikçilere de bu güzellikler içerisinde fırsat vermemek lazım. Bence Galatasaray derhal bu Halil Umut Meler'in yediği haltları açıklayan bir bir tarihini, yerini, zamanını hepsini bir bir vermeli, örnekleriyle, görüntüleriyle arkadaşlar ve çok ağır bir bildiriyle bunların dikkatleri çekilmeli. Bu federasyon uyarılmalı. Bu federasyondan Türk futboluna hayır gelmez. Gelen gideni aratıyor. Tüpçü gitti, Nihat geldi, tüpçüyü aradık. Şimdi bu Nihat denen Galatasaray düşmanı tip gitti. Yerine bu geldi. Ki ben bundan umutluydum. Bu da onları aratmaya başladı. Bu tamamen işte Megafon Ali'nin oturmuş tezgahına abi. Öyle istedikleri gibi al külah ver külah takke götürüyorlar. Bunlara da bu fırsat verilmemesi lazım. Benim açıkçası bu Adana Demirspor maçında beklentim Halil Umut Meler asla değildi. En son sıradaydı. Arda kardeşleri verirler diyordum. Mete Kalkavan'ı verirler diyordum. Onlar da azılı Galatasaray düşmanı. Ama bunlar gittiler, seçtiler. Özellikle Galatasaray'ın son iki sezonda hayatını kaydıran adamı bulup getirdiler. Gözümüz bu Halil Umut Meler'in üstünde olsun arkadaşlar. Hepimiz buna dikkat edeceğiz. Ve bu Halil Umut Meler'in, ha diyeceksiniz ki abi iş işten geçtikten sonra olsa ne olur gözümüz üstünde, olmasa ne olur diye. Doğru, haklısınız. Mesele Galatasaray'ın orada bir dalga dümene kurban gitmemesi. Normal bir maç yönetimi olursa, adaletli, dengeli bir maç yönetimi olursa Galatasaray kazanır, lider olarak Adana'dan döner diye ben kesinlikle bunu size söylüyorum. Yine aynı şekilde derbinin hani Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi var ya, Fenerbahçe'yi göklere çıkarıyorlar ya, ben derbiyi Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Hem de farklı kazanacağını düşünüyorum. Ha oraya da Volkan Bayarslan denen başka bir tetikçi atamışlar, bir tipi atamışlar. Bunlar arkadaşlar.
Maçları kurallara göre yöneten hakemler değil. Bunlar <clears throat> aldıkları talimatlara göre maç yönetirler. Başta o işte Halil Umut Meler, Arda Kardeşler, Yaşar Kemal Uğurlu, Alper Ulusoy vesaire vesaire. Koyverin gitsin Ali Palabıyıklar falan. Ama bu Volkan Bayarslan denen tip de o da kuralları değil talimatları uygular. Pısırık, korkak bir hakemdir. Kolay kolay kırmızı kartlar çıkaramaz falan. Ben tahmin ediyorum ki orada da enteresan gelişmeler olacak. Ama beraberliğe de biz razıyız. Yeter ki arkadaşlar Adana'da bir dalga dümen, bir tezgah olmasın. Ben bu sohbetimde uyarıyorum. Eminim ki Galatasaraylı yöneticiler de zaten işin farkındalar. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen sizler de arkadaşlar boş durmayın ki zaten durmuyorsunuz. Gerekli yazışmaları, uyarıları, tepkileri mutlaka görün, gösterin. Yapılması gerekenleri yapın. Galatasaray'ın özellikle damardan 10 numara harbi Galatasaraylı kardeşlerimizden başka dostu yok. Galatasaraylı olup da kendilerini biz Galatasaraylıyız falan deyip de Galatasaray'ın mağlubiyetlerinden nemalanmak istenen, Galatasaray'ın başarısızlığa uğrayıp işte bundan faydalanmak isteyen tiplere de biz biliyoruz, kimler olduğunu biliyoruz. Onlara da prim vermeme zamanı geldi geçti. Arkadaşlar yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Ey Halil Umut Meler, aklını başına topla. Bak eğer Adana'da bir yanlışlık yaparsan Galatasaray'ın yine daha önce geçmişte Ankaragücü Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe maçlarında olduğu gibi dalga dümenle Galatasaray'ı doğramaya kalkarsan uyarıyorum seni, bu yönetim bak bu yönetim adamı fena şekilde yağlı kazığa oturtur, haberin olsun. Ben bu kadarını söyleyeyim. Zaten sizler gerekeni yaparsanız. Arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, selamlar, sevgiler, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayalım değerli kardeşlerimiz.